Abi yaşadığımız dönemin en büyük derdi ne sence?
Görünür olmak. Yani bizim en büyük derdimiz o. Bu internet, TikTok vaziyetlerinin hepsinin en büyük derdi o. Yani haberlerin doğru ya da yanlış olması, bilgilenmeden tut da bütün bunların en büyük derdi görünür olmaktan geçiyor. Belki Maliye Bakanımızın da derdi o yani. O yüzden bu tür şeyleri söylüyor. Bilmiyoruz tabii ki yani. O bir muamma. Ama yani görünür olmak bence çağımızın virütik bir hastalığı yani.
Böyle bir şöhret telaşı ama biraz daha kolay şöhret olunabilen bir zeminde.
Evet yani tabii o influencerlar yok, internetin de tabii buna mecra sağlaması da cabası tabii ki yani. Ama yani o zaman da ne oluyor biliyor musun? Doğallık ortadan kalkıyor, samimiyet ortadan kalkıyor. Yani nasıl diyeyim, aforizma cümlelerde yaşayan böyle klişe adamlar haline geliyoruz ki ben görünürlük olduğunu düşünüyorum yüzyılın derdinin.
Berkan sen ne diyorsun?
Aman sendecilik diyorum ya derdi.
Biraz açsana.
Herkes her şeyden şikayetçi ama hiç kimse bir şeye müdahale etmemek konusunda ısrarcı. Aman ama lafa geldi miydi herkes şikayetçi. Herkes müjdarip ama fiiliyata geçen kimse yok.
Konuşuyoruz konuşuyoruz, hiçbir şey olduğu yok yani, hiçbir şey
Evet, evet,
O zaman eylemsizlik mi diyelim acaba?
yapmıyor. Eylemsizlik.
evet.
Olabilir, eylemsizlik diyelim.
Sana göre öyle mi?
Bir yandan öyle tabii ki eylemsizlik, çok şikayetimiz var ama çözüm yolumuz yok. Usta dediğin şeye, biraz önce söylediğin şeye şu noktada bir avantajı da var ama bu kadar üretimin arasında kaliteli şeyler de çıkıyor. Ama öyle çok ufak görünür oluyor. Anladım, tamam.
Çıkıyor diyorsun ha?
<laughs> Çıkıyor tabii.
<laughs> Ya bayağı çıkıyor diyorsun.
Yani şey, alameti farikası olan adam bazen kendini belli ediyor yani bu kadar ne diyeyim hani bu internet çöplüğünün içinde diyeyim.
Şimdi mesela bir sürü şey yapılıyor.
Yeni çok
Polisiye dizi yapılıyor, mafya dizisi yapılıyor. Bir sürü bu şeyde frekansta dizi yapılıyor. Ama bir tane daha Behzat Ç'ye çıkmadı. Bırak bir tane Behzat Ç'ye, benzeri de çıkmadı abi. Madem o kadar güzel şey yapılıyor, niye böyle yakınından geçen bir şey bulamadık biz?
doğru.
Hadi buyur. <laughs> Tamam işte.
Hadi buyur, doğru.
Hadi.
Yok, ben bu çok kolay bir sebep sonuç ilişkisi. Çünkü Emrah bir yazar, bir roman hikayeci. O yüzden karakterlerini iyi işleyen bir kalem. Karakterleri iyi işlediğiniz zaman biz seyirci olarak bu karakterlerin peşine düşüp o hikayeyi onların gözünden seyredebiliyoruz. Ama yani son 10 yıldır baktığımız zaman bir olay örgüsü var. Her seferinde o olay örgüsünün peşinden koşuyoruz izleyici ve karakterler olarak. Aradaki bence matematiksel fark bundan kaynaklı. Behzat Ç. salt karakter üzerinden bir hikayedir. O yüzden de karakterlerin peşine takılır seyirci. Onlarla kendini Empatisini sağlar, özdeşleştirir yani.
Edebi altyapısı var diyelim yani.
Evet.
Kesinlikle bir edebi altyapısı var.
Ama şöyle de yani şimdi isim verip insanları şey yapmayayım ya da yapabilirim aslında ama çok <laughs> sahiden edebi eserlerden uyarlanan diziler de var.
Mesela?
Demeyeyim abi şimdi çok buraya gelip giden <laughs> insanları bizim de işimiz mi, yapma bunu. Yani yazarların kalemi.
Siyasetçilere ver yansı bir sanatçılara gelince yani her şey reyting meselesi ya.
Ya var işte öyle şeyler ya.
Mevzu bu ya, var ya siyaset.
Aynı etki olmuyor ya abi. Yani o bir edebiyatçının kaleminden çıkması, iyi bir kitabın, iyi bir romanın uyarlanması her zaman ekranda iyi bir diziye dönüşmüyor.
Niye Bihter neydi?
Ziyagil.
Evet neydi o eserin adı ya? Bir anda gitti aklım. Aşkı Memnu değil mi?
Aşkım.
Evet.
İkinci tura dönüyormuş galiba.
Yeniden bak ikinci tura dönüyor işte yani. Keşke Behzat da öyle.
Üç mü? Nasıl? Biri de mi oldu?
3 tabii Aydan Şener de mi vardı?
Aa evet tabii tabii çok haklısın.
Aa, bir önce de var tabii.
Bir öncesi de var.
Tabii tabii.
Üçüncü tura dönüyor mesela yani. Demek ki
Dönmese mi keşke peki, ne dersiniz mesela?
niye dönmesin?
Bir bakalım bir de niye dönmesin
Niye
Doymadık mı abi?
ki?
dönmesin?
Yani
Niye dönmesin yani?
Yani.
Bir yandan bu şeyin de işareti yani dönüyor ve demek ki üretilen bir şey yok. Bir geriye dönüş var yani.
Keşke edebiyat bu şekilde kullanılabilse ve tekrar adapte edilebilse, yorumlanabilse, uyarlanabilse keşke yani de.
Hatta bir yandan şeyi de söyleyeceğim ki hatta çok başka bir yorumunu izleyebilsek mesela.
Keşke, keşke.
Keşke bizi şaşırtsa. Ya bir yandan öyle bir durum var.
eyvallah yani böyle bu söylediğin gibi olsa çok ala yani, ne diyebiliriz ona, ama öyle de olmuyor ya.
Öyle bir yandan öyle bir idealimiz var.
Mesela galiba müzikte de böyle bir şey var şu an. Yani son dönemde dinlediğimiz şeylere bakın. Hep böyle 90'larda falan dinlediğimiz güzel şarkılar.
Ve çok mutsuz.
Evet. Çok acayip yeni şarkı var ama çok az.
Ama ve de mutsuzlar.
Evet.
Son zamanlarda dinlediğim müziklerin hepsinde bir kendi içerisinde tatlı bir mutsuzluk, memnuniyetsizlik akıyor yani.
Ülkenin haleti ruhiyesi olabilir mi?
Enteresan. Olabilir yani. Hani fırtınadan önceki son sessizlik gibi belki de.
<laughs> Oyun alıp havalarımız bile efkarlı. <laughs>
<laughs> Ya evet ya, geçen ne kadar doğru bir yerde okudum. Ben çok güzel yazmışlar. Böyle oyun havaları içerisinde biz mesela oynuyoruz ama o kadar bazıları acıklı sözler ki.
Usta sözleri böyle yazsan okusan Allah Allah adamın bir derdi var dersin ama
Ağıt yani.
Evet tabii ve biz bununla oynuyoruz yani.
tabii ki. Evet.